Selam arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinlerle beraber Roblox oynayacağım arkadaşlar. Ben yine karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Ee, bugün sizinle beraber Roblox oynayacağım. Aynı zamanda kuzenim de oynayacak. Evet.
Aa!
Şimdi bu kuzenimin sesi bu arada. Ee, kuzenimin adı Lia. Lia.
Hello.
Evet, bu Lia. Ee, onunla Murder oynayacağız. Murder videolarımı çok izliyorsunuz. O yüzden Murder çekmeyi düşündüm.
Sen beni iki dakikalığına bekleteceğim çünkü şarjımı almalıyım yoksa ölürüm.
Bu da benim karakterim arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like atın lütfen. Yani bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani yorumlara ne, yani ne alaka falan yazmanıza gerek yok yani. Ne alaka yazıyorsun da yani. Ben onlara bakıyorum da yani. Yazmana gerek yok yani. Ben görüyorum zaten onları. Bir de yani ne gerek var? Aa arkadaşlar şortum bitmiş.
Ben de burada şarjı takayım bari.
Yani e, lütfen gereksiz yere yorum yazmayın.
Gerekli yere yorum yazın.
Evet, bize gerekli yorumlar lazım. He, oyun daha yüklenmemişti galiba. Hmm.
Melek ya seni takip edenler kaçtı.
Arkadaşlar ben kuzenimle böyle bir kel. Ay özür dilerim.
Melek az önce şarjımı öldürdün.
Işık tuttu benim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz bence.
Ee, şimdi kuzenimle beraber Murder oynayacağız bir iki. Bir kere. Ee, sonra ben videonun çok uzun olmasını istemiyorum.
Sen gir cana giriyorum.
Eğer çok beğenilirse ikisini de çekeceğim. Altım gitmiş de şimdi çıkmak. Neyse ben bir çıkayım.
Tam da giriyordum.
Dur çıktım. Girme. Şimdi arkadaşlar size kuzenimin hesabını da vereyim. Bu Lia Cemre bir. Bu arkadaşlar. Bu tıkladım. Bu profile göstereyim. Açıldı. Bu arkadaşlar isterseniz kuzenimi de arkadaş edebilirsiniz. Şimdi biz bir altımızı değiştirelim.
Sen benim arkadaşlık isteğimi şey yapmam gerekiyor, yok etmem gerekiyor şu an.
Ee,
Çünkü on bin tane gereksiz kişiyi kabul.
şimdi burada ben gene buraya ben girmeyecektim yani.
Sana isimlerinizi bölüme yazın yoksa kabul edemem.
Evet. İsimlerinizi siz bir yorumlara yazın.
Çünkü daha on bin tane arkadaşlık isteğim var ve şu an arkadaşlarım iki yüz.
Evet, siz söyleyin, o siler. Sizin için zaten. Bu altı yapayım yani, kötü olmadı. Şimdi Murder'a giriyoruz.
Bir de sileyim ya. Neden arkadaş olduğumu da bilmiyorum.
İnşallah o değildir yani. Hop yaptık. Şu anda bir tane kişilik yer açtım. Melek Hanım, girdiniz mi oyuna?
Senden girmedim. Normal kendim girdim. Sen benden gir. Evet arkadaşlar, şimdi Murder'a girdik.
Oyun başlamadı değil mi?
Yok.
Tamam, giriyoruz şu an.
Arkadaşlar Murder videosu short olarak çekmiştim. Short olarak çekmiştim ama şey olarak çekmedim arkadaşlar. Yani normal normal videolar çekmedim.
Şimdi çekiyor.
Bu benim yani şey olarak Roblox'ta e, Murder tam Murder videosu e, bu videoda. E, bir videoda da size taktik videosu yapacağım. Yani Murder olma konusunda taktik veririm. Ya ben şerif iyi olamıyorum arkadaşlar ya.
Ben şerif olma konusunda taktik verebilirim ama ancak bilgisayardan oynadığımda.
Arkadaşlar bu arada bilgisayardan da videolar gelecek. Şu an ben telefondan oynuyorum. Ben telefondan...
Parkurlu şeylerde genelde ben bilgisayardan oynamak zorunda kalıyorum.
Evet arkadaşlar, benim kuzenim bilgisayardan daha iyi oynuyor. Ben ikisini, ben hep bütün aletlerden oynayabiliyorum ama telefondan en iyi telefondan oynuyorum yani. Sonra bilgisayar, sonra tabletten oynayabiliyorum. Şu oyun bir başlasa arkadaşlar inşallah yani. Neyse o sıraya kadar da arkadaşlar yani bence e, size bir
Benim kafam şu anda kedi çünkü profilim için kedi yaptım.
size bir taktik vereceğim. E, arkadaşlar Murder olma konusunda. Murder olunca arkadaşlar yani.
Melek bir dursana.
Dur biliyor.
Melek.
Dur biliyor, konuşuyorum şu an. Ee, arkadaşlar Murder olunca genelde mesela bazı şerifler e, böyle silahlarını ortaya çıkıyor. Direkt şerifi vurun arkadaşlar. Bir de Murder olunca sizi birisi vurmaya çalıştığında genel olarak zıplayarak kaçın. E, çünkü arkadaşlar zıplayarak kaçtığınız zaman da e, vurulma olayınız daha az oluyor.
Tamam. Daha az yakalanıyor.
Şimdi böyle seçiliyoruz.
Melek ne olduğunu söyle.
Ben şerif oldum arkadaşlar. En kötüsü oldum.
Belli olmadı.
E, benim kuzenim de masum oldu.
Masum.
Ben şimdi şerifim arkadaşlar.
Zaten bana şerif bile nadiren çıkıyor. Ben böyle bir hayat yaşıyorum ya.
Yani arkadaşlar ben şerif olmayı sevmiyorum. Ya ben şerif de vuramıyorum. Vuramıyorum. Bu videoda bir deneyeceğim gene.
Ben de telefondan oynayamadığım için değiştiremiyoruz.
Vuramazsam bana lütfen taktik verin arkadaşlar yani. Lütfen abi şerif taktiği istiyorum.
Ya bakın şu anda gerekli gerekli ne olur ya. Şu anda ge- Aa Melek geldi. <gasps> Ay beni bıçak çıkardı sandım.
Bu arada ben de öyle sandım. Bir saniye. Nereye girdi?
Buradayım buradayım arkadayım.
Şu kız olabilir.
Evet.
Öldü.
Ay arkadaşlar ben size dedim. Şerif olmakta çok berbatım dedim ben size.
Melek biz de keşke aynı yerde durup durup durmasaydık.
Evet. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda kar, e, kuzenimin ekranını da bağlamayı deneyeceğim yani. Eğer onun ekranını bağlayabilirsem ben bir dayımdan öğreneyim.
Yapabileceğim mi?
Dayımdan öğrenirim ben.
Bağlayabileceğim mi? Alabilir. Aa!
Şu, bu videoda olmaz ama başka ilerleyen zamanlarda eğer çok isterseniz tabii ki de yaparım. Siz yorumlara yazın.
Melek bu sefer ayrı gezelim ki katilin ne olduğunu daha net anlayabiliriz.
Tamam arkadaşlar. Bu arada ben kuzenimin ve benim ne olduğumu size belirteceğim. Onu da göstereceğim bazen ekranda da mesela şu an gösteriyorum.
Eğer murder alırsak birbirimize en son saklıyoruz ve kazanıyoruz.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi bu oyunun başlamasını bekliyoruz.
Tabii birimiz şerif olursa murder olabiliyor.
Büyük ihtimalle Murder kazanacak. Zaten ben şeriftim, öldüm. Adam arkamdan çıktı yani ben ne yapayım arkadaşlar.
<laughs> Vallahi biz de orada iki saat durduğumuz için yakaladım. Normalde kaçardık.
Biz o yeşil kızı sanıyorduk. Yeşilli bir tane kız ekrana çıkmıştı.
Melek az kalsın yeşili vuracaktı. Ya dur dur ben bunu alayım. Aa şerif silahını almış. Bir tane de silah almış.
Arkadaşlar yani ben paramı biriktireceğim. Paramı biriktirip hangi kutuyu almak istiyorum size bir göstereyim. Bu kutuyu almak istiyorum yani.
Ee, ben şu an bir tık fakirim. altı yüz altmış altı liram var.
Fakir olmuyorsun. Benim de beş yüz altmış beş lira.
Bana dönüp
Ee, şimdi arkadaşlar ben böyle kutulara bakacağım birazcık. Ben bu şey kutularına bakmak istiyorum. Silah kutularına. Bana kılıç lazım değil. Ya silah da lazım ne yani. Bu kutu güzel olabilir ama çok şey var içinde. Ee, arkadaşlar ben büyük ihtimalle bu kutulardan alacağım. Bu gökkuşağıyı beğenmedim zaten. Ee, şuna bir bakayım. Bunun hepsi kılıç ya. Neyse arkadaşlar bence en iyisi bu kutu. Hepsi var içinde. Bir sürü şey de var. Yani buradaki şeyler tatlıymış, kılıçlar. Ben beğendim. Şimdi başlıyor arkadaşlar. He. Şey bu şey ekranı. Aa ben bu kızın olduğunu görmedim. Bu, bu arada bu uçağı çok güzelmiş. Ee, arkadaşlar bence de güzel oynadı kız bu arada. Çok iyiydi.
Oha lan Melek yüzünün efsane güzel.
Bunu bedava aldım.
Ee, ben zaten kanalıma e, bedava yüzler nasıl alınır videosunu da yükledim.
Ben de bakarım sana. Melek bana bir tane takas yapsana.
Bilmeyenler oradan bakarak ücretsiz güzel karakterler yapabilirler.
Melek bana bir takas yapsana.
Nasıl yani?
Takas yapmam lazım.
Takas nasıl oluyor be?
Hiçbir şeyim yok.
Ben sana bir şey var mı?
Olmadı ya, oyun başlıyor.
Senin neyin var ki?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar şimdi e, kuzenimiz daha benim ben masumum, gördünüz zaten.
Ben de masum oldum.
Evet, kuzenim de masum oldu.
Yani bari bir yere yani bu yani.
Kasada doğdum be. Ee, arkadaşlar şimdi böyle.
Ben kasaya doğru geliyorum. Havalandırmaya girdim ben.
Burası, ben çıktım oradan. <clears throat> Şu yani şu kız bakın.
Ben şerif olmayı seviyorum açıkçası.
Aa bu.
Arkadaşlar ben şerif olduğuma bile şükrediyorum. O kadar.
Arkadaşlar katil arkamızda şu an bize kılıç fırlatıyor. Ben o yerden çıkmayacaktım.
Melih, yarın antrenman beşte.
Tamam anneciğim.
Melek antrenman
Ay arkadaşlar vurdular beni ya.
Sen bankada mıydın? Bankada mıydın?
Yok e, o şeydeydim. Neredeydim ben?
Öldüm.
Aferin.
<laughs>
Ya şu Zuzalo'nun karakteri çok güzelmiş. Çok beğendim.
Şu anda ben kendimi çekiyorum bu arada. Ya benim zıplamam takıldı. Dur.
Arkadaşlar burada böyle bunlar ne bu arada?
Evet.
Yani ben bunları bilmiyorum işte. Böyle emojiler falan var arkadaşlar. Yani bu oyunu oynadım da yani buradaki şeylere çok da şey yapmadım. Bu sekiz yüz paraymış yani, istemiyorum. Neden bunlara bu kadar para verirsiniz ki yani?
Oyun hala bitmedi mi ya?
Oh aşırı güzel koktu, sufle oluyor.
Sufleyi seviyorum.
Ben de.
Sufle benim canım.
Bu adam şerifmiş ve e, gerçekten yüzü çok kötü. Ve benim öldüğüm yerde
Ben şu anda kızla bakışıyorum. Melek bir gelsene seçme yerine. Ya gelme gelme bozuldu.
şu an tek bir adam kaldı. Arkadaşlar son bir el daha oynuyoruz.
Melek acil gel acil gel acil.
Dur ya, şu an bir şey gösteriyorum. Ee, arkadaşlar şimdi e, bu bir el, bir, bir veya iki el daha oynuyoruz. Ee, ben bugün sizinle başka bir video daha yayınlamak istiyorum. Ee, o yüzden Murder'dan bu kadar yeter bence. Yani hem video da çok uzun olmasın, sizi sıkmasın diyorum. Bu adam da boş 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 vuruyor. He. Vur şunu be hadi. Ay arkadaşlar şey kazandı.
Son bir el daha oynuyoruz, sonra başka oyuna mı
Sonra ben videoyu kapatıyorum. Yeni video açacağım. Ee, o zaman başka oyuna gireceğiz.
Ya adam top attı.
Arkadaşlar hangi oyuna gireceğimiz sürpriz. Öyle bir videoya girin bir bakarsınız.
Melek bile bilmiyor kesin.
Evet yani ben bile bilmiyorum. Ben rastgele bir oyuna gireceğim. Size e, ona göre bilgi vereceğim.
Ama devam etlerden gir, öbürleri kötü oluyor.
Tamam.
Okey.
Ya ben gireceğim. Ben bir şeye girerim işte. Yani mesela bu kız Roblox'u tamam ama yüzü.
Melek niye öyle konuşuyorsun ya?
Annem.
Yüzü çok mükemmeldi.
Bence de yüzü çok mükemmel.
Melek niye öyle konuşuyorsun ya? Yüzü çok mükemmel bence.
Arkadaşlar yani tur başlamadı.
Çünkü daha seçiyorlar.
Heh. Tamam arkadaşlar yani murder olabilirim şu an. Ya murder ya şerif.
Ben de. Ama olmak istemiyorum.
Ya masum oldum. Ee, kuzenimde de ne çıkıyor?
Benim oyunum öldü.
Masum oldu o da.
Ya yeter ya. Katil olmuşsun başa kadar çıkarttılar.
Ya abi ben masum olmak istemiyorum, yeter artık.
Bir el daha oynayalım ya.
Arkadaşlar sizinle bir dans...
Melek son bir el daha oynayalım.
Dur hayır. Sizinle bir dans şov yapıyorum ve kapatıyorum arkadaşlar.
Bundan sonra son bir el daha oynayalım.
Yeni video çekeceğiz çünkü.
Bir de ikimiz de şu anda...
Tabii ki de bir dans şovumuz.
Ay zaten öldüm güzel.
Anybody beginning can you see?
Kapattın mı?
Evet arkadaşlar. Bu dans şovumuzla bye bye diyoruz. İyi akşamlar.